Evet, bugün yeni bir deney yapacağız Çağan. Neler aldık yanımıza?
Evet. Tıraş köpüklü su ve boya.
Ve boya. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yavaş yavaş renkli boyayı bardağın üstüne dökeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum ben.
Surprise! İçi, içinde bir patlama oluyor.
Çağan! Tekrar tekrar yavaş yavaş döküyorum.
İçinde resmen bir patlama oldu arkadaşlar.
Şimdi karıştırıyorum.
İçinde bir
Çağan, ben de ilk defa yapıyorum ve çok merak ediyorum ne olacak diye. Karıştıralım mı? Karıştırdım. Evet.
tıraş köpüğü.
Evet arkadaşlar, şimdi deneyimize başlıyoruz.
Şimdi bunu buraya dökeceğiz.
Simli boyamızı suyumuzun içine dökeceğiz ve neler olacak Çağan? Yakından bakalım mı?
Büyük bardaktan güzel olacak.
Döküyorum Çağan, çok iyi bak.
Diyorum.
Oo!
Yanardağ patladı.
Volkan gibi.
Evet.
Bulutların üstünden yolluyorum.
Burada bir çok...
Çağan, yakından bakar mısın? Nasıl akıyor gördün mü?
Evet. Lavlarla kaplı.
Şöyle kaldırmak istiyorum biraz. Çok güzel oldu.
Üstünde bulut olan kırmızı bir dünya gibi.
Güzel, üstünde kaldı bak.
Bak onlar bulut gibi sanki.
Bulut oldu. Altta da sanki yağmur yağdı.
Altta kırmızı yağmur yağmış.
Hala akmaya devam ediyor. Şöyle yakından bakalım mı?
Bakalım.
Şöyle bakalım. Biraz daha dökelim. Oo, çok güzel oldu. Alta nasıl ak, baksana Çağan, nasıl dağılıyor boya.
Evet. Sim. Aa, unicorn dünyası gibi oldu.
Çok güzel, çok zevkli.
Çok zevkli. De.
Oo, şöyle tekrar bak. Kaçan kaşıkla karıştırsana bakalım neler olacak. Pipetle de karıştırabilirsin Çağan. Karıştır karıştır. Şöyle ben alttan çekeyim. Oo, Çağan hemen karışmıyor, fark ettin mi?
Evet.
Sanki böyle gökyüzünde bulutlar, bulutlar varmış gibi, simli bulutlar. Bayıldım. Çok zevkli oldu. Biraz daha siyah boya atıyoruz üstüne.
Alt, alt, altına, altında çok güzel bir şey oluştu.
Renklendirdik Çağan.
Karıştı, hepsi birbirine karıştı renkler. Ne renk oldu acaba?
Kahverengi gibi bir şey oldu.
Simler çok güzel görünmüyor mu? Şöyle yakından bakalım.
Evet, her unicorn dünyası gibi.
Çok güzel. Oo! Çok renkli. Simler çok güzel görünüyor.
Unicorn dünyası gibi.
Nasıl? Biraz daha karıştırsana. Çağan, yeni bir renk geldi. Ne renkmiş o?
Beyaz renk.
Beyaz renk geldi. Onu da dökelim. Şöyle yakından bakalım.
Daha kalın, kalınını da döküyoruz.
Çağan, karıştırmaya devam et.
Çok altında altında bir kahverengi elde edildi şu anda.
Kahverengiye dönüştü Çağan. Renkler karışınca kahverengi oldu. Şu simler çok güzel ama çok beğendim. Baksana simleri.
Evet. Kaşık da doldu.
Nasıl hareket ediyorlar. Şimdi biraz daha sim ekliyorum Çağan.
Şimdi evet.
Bak bakalım nasıl olacak. Şöyle döküyorum simimizi. Çağan, karıştırmaya devam et simleri. Bu simlere bak.
Simler dönüyor.
Mekanik gibi oldu.
Evet.
Simlere bak Çağan. Eline döküldü Çağan bütün simler.
Evet.
Karıştırmaya devam et. Şöyle yakından bakayım mı?
Sim dünyası oldu ya.
Gözlerim kamaştı şu an Çağan. Sen de baksana.
Evet, çok sim dünyası gibi oldu.
Çok zevkli bir deney oldu. Çok eğlendim.
Evet.
Simler çok güzel. Üstte, hepsi üstte kaldı simlerin Çağan.
Alta hiç dökülen yok.
Hiç inmediler. Çünkü simler çok hafif sanırım. Çok hafif olduğu için simler
Evet. Çok çok küçük olduğu için orada duruyorlar galiba.
çok hafifler. Çok eğlendik biz bu deneyde.
Bunlar da adı gibi oldu bulutlar.
Adacıklar mı üstündekiler?
Evet, adacıklar.
Adacıklar hareket ediyor. Biraz sallayalım bakalım ne olacak yavaşça. Oo, çok hareket ediyorlar.
Çok hareket ediyorlar. Sanki de bir de sanki olduğu yerde kalıyorlar.
Slime'a da benzedi biraz ama sulu slime gibi oldu.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.